A. Sena. Ü. M. E. Ömer. Ömer. Bana kişi bu koyun. E. Rende. D. B. A, B. I. B. E. R. On. Biberon. K. E. M. R. Kemer. Ayran. D. U. R. U. Duru. R. L. L. R. M. A. Remak. S. E. L. İ. Selim. Duru. Duru. D. U. R. A. K. A. Duraktan. D. Ol. D. Ür. Dür. A. Duraktan. E, D. U. R. Dur. Duraktan. I. R. M. Ak. İrmak yani inmak. E, S. E. L. İ. Selim. S. Ü. T. U. Sütü. E, leset hocam yani.
Isıt.
E?
Isıt.
Leset. E. S. E. L. İ. Selim. S. E. L. İ. Selim. S. Ü. T. U. Sütü. E, A. K. T. A. Duraktan. D. Ür. Dur. Duraktan dur.
Şunu oku.
L ne?
Irmak.
E. E. R. M. A. Irmak. Irmak. E. R. S. R. A. Isra.
E, dayımız daha önce filan e, ehliyetsiz araba kullandığından dolayı e, yakalanmış trafiğe, ceza kesilmiş. Dayımız da bundan dolayı hani e, ders almış, bize başvuru yaptı. E, biz de ona okuma yazma öğretiyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Azmi çok. Yani bunun için mutluyum. Şu anda e, okuma yazmaya geçmiştir. Allah'ın izniyle e, okuma yazma falan mezun edeceğiz. E, dayımız mezun olacak, ehliyete başvuru yapacak inşallah, e, sınavı geçecek. Tek temennimiz dayının mezun olması ve ehliyetini alabilmesi için uğraşıyoruz. Günümüzde Z kuşağına e, tam e, model olabilir. E, Z kuşağı bunu model olarak alabilir. Çünkü onun okuma yazma sevdası baya ben beni etkiledi. E, bundan şeref duyarım, mutlu oldum. Onun her zaman arkasındayım okuma yazması için elimizden geleni yapıyoruz. İbrahim dayı e, altmış yedi yaşındadır. Yaklaşık e, belki kırk kırk beş yıl ehliyetsiz araba kullanmış, kırsal yolda, ana yolda değil. Eviyle tarla arasında gidip gelmiş, jandarma trafiğe yakalanmış. E, sonrasından da işte dayımız ders almış, ceza aldığı için bize başvuru yaptı. Biz de e, kaydını yaptık, öğrencimiz yaptık. Okuma yazma için elimizden geleni yapıyoruz.
E, kırk seneden e, biz araba kullanıyor.
Allah çok şükür. Yani biz bir kaza, bir hata yapmadım. Ama bu sene e, bağa gidiyorum, kesmeye gidiyorum. Jandarma oradadır, peşimize taktı. Ceza kesti. Allah, Allah o da görevini yaptı. Çok sağ ol. Yani bizim paramıza boşa gitmedi. Devlete gitti nasıl olsa bizim devletimizdir. Ee, sonra dedim oku yazarım yoktur. Okula gitmedim. Ee, dedim mutlaka başaracağım yani. Bu kışından okuma yazma öğreteceğim. Allah çok şükür bizim yeğenimiz hoca o da çalışıyor, biz de çalışıyor. Allah'ın emriyle inşallah başaracağım. Olabilir yani. Bak hastaneye gidiyorum, mesela yoldan gidiyorum. Hangi kapıya, hangi hastane, kapı nerede, market nerede, e, okuma yazma olursa güzeldir tabii. Herkese güzeldir tabii. Yaşlılara sesleniyorum. Yani okuma yazma olursa güzeldir. Ne mutlu. Yani her şeyi nereye gidersen cevabı verecek. Ama okuma yazma yoksa nasıl gider? İnsan kör olur. O zaman okul yoktur. Okul olsaydı ben çok seviyorum ama okul yoktur bizim zamanımızda. E tabi e, iş olsun köyündedir, çalışıyor. O koyun kaldı, bilmem ne kaldı. Yani böyle kaldı, buraya geldi işte, buraya kadar. Diyorum Allah çok şükür yani yani güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Eskiden ben okuyamıyorum. Şimdi okuyorum. Kim? A M I N E Amine.
Amine.
M A K I N E makine. K O L Y E kolye.
Kolye.
Kolye. A T A tal.
Tak.
Tak. E, kolye tak.
Mardin Haber, gazete ve web T V ile Mardinlilerin sesi oluyor. Banner, gazete reklamı, videolu reklam ve her türlü reklam hizmetiyle sizleri Türkiye'ye tanıtıyoruz. Gazete ve web T V'de reklamınız olsun istiyorsanız bizimle iletişime geçin. İletişim sıfır beş yüz kırk iki beş yüz kırk iki yetmiş yedi on iki.